Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videolarımızı takip edenler bilir, bilmeyenler için. Arkadaşlar bu takkalı yavru ilk defa tek attım. Daha uçalı da iki üç dakika oluyor. Şimdi direkt hemen yükseldi. Bakalım ne yapacak. Ben de daha hiç patlamadı havada. Çok sesli soluklu. Dün de mezata çıkardığım erken yavrusu. O yanında yavrularını da çıkarmıştım. Bunun bir çift, bu tek büyüdü. Bir çift kardeşim. Takım büyüdü. Evet geldi. Oynayacak diye düşündüm ama oynamadı. Korktu. Allah Allah, hiç oynamayacak mı bu? Evet, zoom'dan kapatayım çünkü çok yakına geldi. Yüksekteydi. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olmak isterseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Biz de seviniriz. Evet, herhalde bir kerkenes falan bir şey gördü. Yoksa şimdi oynardı. Evet, ilk oyununu yakalamak istiyorum ama hah, oynadı. Ha, bir tane vurduk. <laughs> Tek takla. Birden hava kapandı arkadaşlar. Hava güzeldi. Bugün erken geldim. On buçukta buradaydım yani. Of. Çok sert taklası var arkadaşlar, gördünüz. Ama e, o yürü, yürüyemedi. Olduğu yerde vurdu. Tek uçmaya alışmamış ya. Bunun annesi de takkalı bir dişiydi, hatırlarsınız. O da çok güzel. Taklası çok güzeldi onun. Çok pratik. Kuş halbuki genç de bir kanadı kırıldı kümeste. Ne yaptıysa bir yere mi çarptı, ne yaptı? Sonra da uğur verdi. No. Hani ihtiyar kuşlar uğur veriyor da o genç. Daha geçen senenin yavrusu.
Hadi. Evet. Bir daha oynasın. Beceremezse yanına kuş atacağım. Direkt yere mi gelecek? Bu ne yapıyor? Aferin. Hadi. Beceremiyor arkadaşlar. Neyse uçsun bakalım. Arkadaşlar diğer yavruları çektiğimde şey uçurduğumda videosunu çekerim. Ha bu ne yapar? Bu bundan başka bir şey yapmaz. Yaptıklarını çekeyim. Eklerim bu video. Video fazla uzamasın. Arkadaşlar sünüp sünüp patlamaya başladı. Bir iki tane güzel yaptı. Ama karga marga geçti. Evet bakın şöyle kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Vurmuyor tabi. Vurdu evet. Evet. Aferin. Böyle güzel güzel hareketler yaptı. Sonunda böyle açılıyor gidiyor. Ama ilk defa tek olduğu için korkulu uçuyor. Her şeyden korkuyor. Normalde aa bayağı gitti. Uuu, topukladı. Korkuyor. Karga geçiyor. Kargadan korkuyor. Zaten bu Arapların atışları çok güzel arkadaşlar. Anlatıyoruz ama arada bir de gösteriyoruz yani. Bakın bak bak aferin sana. Yeni oynadığı için şey yapmadı. Hedefine doğru gelirken en azından kapanıyor. Yerini biliyor hayvan. Yerde kuş olsa daha güzel kapatır. Evet geldi geldi geldi. Geldi çevirdi. Gördünüz herhalde. Nasıl döndü? Çok güzel hareket. Şimdi kümesi karşısına aldı. Aferin, aferin, aferin. Tabanı görmüşsünüzdür. İnşallah yakalamışızdır, bilmiyorum. Aferin, hadi. Gel, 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 gel. Yapıştır, aferin. Ufacık kuştan ne ses çıkıyor. Arkadaşlar dün video çektim. Videonun içinde bir tane abim sırf bu kuşu içinden seçmiş. O kuş neyin nesi diyor. Yani anlayan adam öyle bir biliyor ki ne.
Evet, kapandı. Güzel. Of. Of. Hadi. Hadi. Aferin sana. Maşallah. La ilahe illallah. Yoruldu arkadaşlar. İner artık. Arkadaşlar iki tane kuş çıkardım. Kuşlar şımarmasına rağmen bir iki tane kurtardı. Dayanıyor yani şu anda. Normalinden de fazla uçtu. Herhalde bir yirmi yirmi beş dakika oldu. Hayvan bir, da, bir anda değişiyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Yoksa bu havada dumanlı kirliyle atıyordum bunu. Nereye gitti o? Şu görsün istiyorum. Ha. Burada. İnecek, yoruldu çünkü. Evet, geliyor. Geldi. İki tane daha mı çıkarsam? Gerçi iner ya. Kuşsuz inen kuş bu. Kuşa gerek yok yani. Çok pratik, seri. Evet, bizim şeytan şapla. Kuşa bile dayandı, görüyorsunuz. Kapandı, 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 kapandı. <laughs> Güzel hareket. Evet arkadaşlar, kuşları iyice çoğalttım çünkü nerede bu? Açıldı gitti. Yok vallahi. Ha, orada.
İlk gün bak arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuşa bile dayandı. Yani bu hayvan normalde kuşsuz iniyordu. Kuşu biraz böyle uçurdun mu, biraz kendini yordu mu, altına iki kuş, bir kuş, sonra üç kuş. Öyle öyle çıkardın mı kuşa dayanır. Dayanmaz diye bir şey yok. Yani eğer kuşsa dayanır. Arkadaşlar bulutun önüne güneş geldi mi direkt hava soğuyor. Ama güneş <laughs> çıktı mı da güzel oluyor. Hemen de ısınıyor yani. Ben yerime geçeyim de oturayım. Buradan inişini de çekeriz. Evet, dönüyor. Yavaş yavaş fişeklerini de düzeltecek. Başımıza iş aldık arkadaşlar. Şimdi bir kuş daha teke düştü. Onu da ayrı uçur. Hadi in. Neredesin? Yükselmiş. Kapandı. Hadi. Hadi in. Kardeşlerinden bir tanesi serseme düştü. Onda çok güzel takla var. Öbürü biraz rahat. Ama o da rahatsızlandı yani. Onda tam olarak ne olduğu belli değil. Yani hayvan mağdur çünkü. Bu inceyi dizmek üzere, bir şey kalmadı. Yani fazla bir sıkıntısı yok. Evet. Atıyor. Çok güzel, çok pratik takla dönüyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Yakalayabiliyoruz mu ama çok pratik taban dönüyor. Arkadaşlar kırk dakika oldu. Kuş inmiyor. Kirliden çok uçuyor. Şu takkal da daha geldi yine. Bütün kuşları açtım. Pırıltı da veriyorum, yok. Hayvan ilk günden coştu ya. Çok da güzel geziyor. Güzel de uçuyor.
Pırıltı vereceksin ya, kalkmıyorlar. Hainlik olsun hemen yani üstlerine tanımam. Nerede hayvan yine gitti. Ha geldi. Geldi, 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 geldi. Böyle iki takla, üç takla, dört takla, beş takla çalışıp duruyor. Kuş gittikten sonra tabii güzel pırıltı veriyorsun. Hadi ilk günden böyle çok uçması iyi bir şey değil arkadaş. Yavrular da büyüdü artık. Beyaz yavrular. Ta nereye çıkmış bak bak. Oradan kapandı. Kapandı ama oradan buraya gelecek hali yok. Çok yüksekti çünkü. Gelişine bir pırıltı verirsek dönerse. Hamza da kuş uçurmuş. Çok yüksekti. Neyse aşağı geldiğinde çekeriz arkadaşlar. Yoksa video bayağı uzayacak. Başka kuş çekmeye gerek yok. Bugün bunun videosunu atarız. Vallahi arkadaşlar çok güzel geldi. <laughs> Hatta yani dört metreye kadar geldi. Yallah yerime geçtim. Bu kadar kuş içine de inmiyorsa artık ne yapayım. Daha ilk günü. Şuradan güzel geldi. Bak yine geliyor. Bir şeyler yapar dedim ama bu kadar tahmin etmedim. Dön de in, yerine orası. Evet, inecek artık. yirmi gündür uğraştığımız kirli bu kadar uçmuyor. Eke kuş. Evet, geldi geldi geldi. Gir aşağı gir, oynama. Nasıl ineceğini çok merak ediyorum. Daralttı da. Bir kamyon kuş var yerde. Onlar da maşallah bütün arazi dağılmışlar. Bir tarafa gitti. Yine kayboldu.
Bu tarafta yok. Şu arkaya mı geçtik? Pırıltı verince şımarıyor. Pırıltıyı gördüğü yerden patlıyor hemen. Oraya mı karışmış? Yok. Aa, ta burada yükselmiş. Kapandı, geliyor, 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 geliyor. Çevirdi. Yerini biliyor ya, bilinçli uçuyor hayvan. Tesadüf uçmuyor. Şundan bir iki taş alayım da. Evet, güzel kapandı, kapandı, kapandı. Ha, saatini doldursa hiç şaşırmam ya. Yine kapandı. Hadi. Gerçi oradan nasıl bir iniş bekliyorum ben de. Hadi diyorum da. Biraz sakinleşse iner. Evet, pırıltıyı da verdik. Yok, pırıltıya hiç bakmıyor. Arkadaşlar elli beş dakika uçtu, zor bela indi. Feleğe şaştı hayvan. İlk defa teke uçuyor. Dumanlı kirliden bile yani daha dayanıklı bir kuş. Bir sürü de çalışma yaptı. Hayvan mahvoldu. İnşallah kanatlarını falan incitmemiştir. Yarın yerinden kalkar mı kalkamaz mı? Şuna bak, hemen de yem yiyeceğim derdinde. Gerçi biraz yerde gezinsin, kendine gelsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu tek yapacağım. Ee, bu Arap yavrunu. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.